Yayıncılık yaparak babamın borcunu ödüyorum. Gün 33'teyiz efendim. Hepinize tekrardan merhabalar. Şöyle ufak bir not geçeyim hemen kısaca. Biliyorsunuz ki bu ayki gelen Kick üzerindeki paramızı borca yatırmayı değil de bir daha az daha böyle şey yapmak istiyorum. Ekipmana harcamak istiyorum. Çünkü gerçekten ekipmana ihtiyacım var. Mouse'um ve klavyem kırık. Klavyem daha doğrusu ofis klavyesi. Mouse'um da bayağı yılların belki 6-7 yılı olan bir mouse. O yüzden biraz ekipmanımı harcamak istiyorum. Öyle zaten çok büyük bir gelir olmayacak. Ama en azından ufak da olsa böyle 200-300 liralık da olsa en azından böyle ufak bir şeyler toparlamayı düşünüyorum. Keşke bir sponsorluk olsa da destek olsalar bizlere. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Bugün yayınımızı çok fazla uzatamadım çünkü memlekete gideceğim. Yani 2 saatlik bir yayın da olsa en azından yapmış olmak istedim. Sizleri seviyorum. Bizler yayın yapmaya devam ediyoruz. Bizlere destek olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Ah, evet, yoruldum. <laughs> Eyvallah. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar. <laughs> Gerçekten çok yorgunum.